Evet. Bakalım Toprak Razgatlıoğlu olmak kolay bir şey miymiş? Rims Racing diye bir tane oyun oynayacağım bakalım şimdi. Denemelik. Bu tarz oyunlar hiç oynamıyorum ama. Oynayalım, motor seviyoruz çünkü motorumuz var. Şimdi kariyer diyor, provide testing, akademi falan filan. Single ya. Motor seçelim. Bir dakika. Single player. Single player ne ya? Ha, multiplayer de varmış. Single race. Change motorbike. Oo. Yamaha. Suzuki. Aa, renkleri değişiyor. Ben buna daha önce bir girdim. Girdim çıktım. De bu menüye girmemiştim. Kariyer moduna girmişim yanlışlıkla, saçma sapan. Aa, şunu seçtiydim Ducati'yi, orada oynayamadım, geri çıktım. Bakalım. Yamaha ile oynayalım ya. Bunun müziğini de kıstıydım bak, hiç ses çıkmıyor şu an. Canadian şu seçili de oynayalım. Rules. Bir yapalım. Çünkü hiç oynayamamıştım şeyde. O kariyer <laughs> moduna girdim. Yarış. Çok zormuş ya. Müziğini falan kapattım. Açsam mı ki müziğini? Gerek yok ya. Motor sesi duyalım sadece. Ama aşırı zor yani. Hiç kolay değildi. Dönüşleri falan. Bu dönüşler falan inanılmaz zor. Bak gittik cortladık. Çok zor ya. Bir kere oynadım. Ben bunu oynamam ama hadi bir video çekeyim. Oha. Çok iyi döndüm. Aşırı zor, aşırı. Baksana abi, hemen göt atıyor <laughs> motor. Evet, sonuncuyuz. Harika. Çok böyle dönüşlerde yavaşlama falan gerekiyor.
Baksana yere sürtüyor. Ama ilk oynadığımdan daha iyi oynadım. Onda sonuncu bile olamadım. Oyunu kapattım bıraktım direkt. <laughs> Dur bakalım. Motor değiştirelim. Şöyle sıradan gidelim. Suzuki. Dur lan bu Suzuki, ha rengi farklıymış. Suzuki'nin klasik şu. Klasik rengi. Aynı trakta oynayalım ya. Şimdi farklı yollar açacağım. Bilmeyeceğim orayı. Burayı gördüm en azından. Evet. R1 ile yapamadık Yamaha ile. Bakalım Suzuki ile nasıl yapacağız. Şimdi 6. başlıyoruz. İyi, biraz daha iyi. Oy, adam düştü lan. Çok zor. Aşırı zor ya. Allah! Virajı alamadım. Suzuki de iyiymiş ha. Oğlum ben ilk oynadığımda buraları dönemiyordum ha. Hala dönemiyorum. Oy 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 oy. Göt attı. İyi, 7. olduk ha. Gelişiyoruz. Aşağıdan yukarı doğru giden motorlara bakalım. <laughs> En son şimdi 10. olduk. 7. olduk Suzuki'de. Bu ne? Augusto. Bunda 6 hedef. 5, 4, 3, 2, 1. Aprilia'ya gelmeden birinci olmam lazım. Şu Augusto. Aa, bu şey İtalyan motoru. Bunun ben çok iyi olabileceğini düşünmüyorum ama of, siyah harbiden çok iyiymiş.
Bakalım. Bu böyle çok iyi olabilecek bir motormuş değilmiş gibi hissiyatı verdi ama belli olmaz, böyle işler daha iyisi çıkıyor. Üçüncü sırada başlıyoruz. Güzel. İyi kalkış yaparsak yaptık. Vallahi yaptım. Hayır. Augusto. Augusto niye göt attın oğlum durup dururken? Allah Allah. Arkadaşlar Augusto dönmüyor. <laughs> Biraz kalas bir motor. Allah Allah. Vitesi yanlış attık. Augusto'yu sevmedim ya. Çok hantal böyle dönüşleri falan. Çok erken döndüm mesela şu an, o yüzden iyi döndü. Bak bak bak, dönmüyor, görüyor musun? Augusto out. Bak bu kamera da varmış. Augusto güzel değildi. Suzuki'yi beğendim. Yamaha'yı ilk yarış olduğu için şey yapamadık. Bunu da bakalım. ZX-10 RR. 2019 modelmiş ama bu. Klasik renginde oynayalım ya bunları. Başla bakalım. Kawasaki. Sen Kawasaki'sin ama bak şimdi Suzuki'yi geçmen lazım yani marka olarak. 6. sıra. Dur şunu değiştir. Ulan kamerayı değiştireceğim diye geç kalktım. Ama bu sayılmaz ya. Restart. <laughs> Kamerayı değiştiriyordum abi orada. Şimdi motora haksızlık olur. Heh. Bu sefer de erken çıktık.
İçeriden. Çok iyi döndüm. Çok iyi döndüm. Nazar ettik. Hayır ya. Ya o Ducati ağzına sıçayım senin Ducati. Sonuncu oldum ya. Dön artık. <laughs> Oğlum çok güzel çıkış yapmıştım ya. Nazar ettik motora ya. Şurada iç kameraya geçelim bakalım. Allah. Oğlum böyle çok korkunç bir şey ya motor. Dönmüyor oğlum, bu da dönmüyor. Augusta gibi ya. Kur'an'ıma bu da dönmüyor. M1 RR birinci oldu bu arada. Şu ana kadar en iyi derecemiz <laughs> Suzuki ile 6. 7.lik miydi? 7.likti. Gel bakalım CBR. Ay CBR klasik klasik klasik. Bunu görmedim. Şunu hiç görmedim. Bununla oynayalım. Start. Suzuki çok iyiydi. Daha doğrusu ben iyi yarıştım orada. <laughs> Şeyde Yamaha da R1 de iyiydi yani ilk şeyde. Oğlum bu nasıl motor yapmışlar lan? Altın detaylar falan. Oo, birinci sıradan başlıyoruz. Erken bastım. Nasıl dönüş bu ya? Arkadan koydu. Bunu saymam. Arkadan geldi vurdu ya. <laughs> Yine motor haksızlık. Yine kötü çıktım. Ne yanımdaki? Oğlum o da CBR lan. Allah dönemedim.
Oğlum çok kötü dönüyorum ama nasıl liderim ben ya? Allah kahretsin ya. Lan ne güzel liderdik ya. Oğlum bu motor çok iyiymiş ha. Çok hızlı döndüm. Çok hızlı döndüm. Çok hızlı. Ben galiba ilk 5 yapamayacağım. <laughs> Bak yine M1000 arar. Yoksa en iyi motor M1000 mi? Allah Allah. Ne sonuncu olduk? Sadece şeyde 7. olduk ya. Suzuki'de. Şaka mı bu ya? Biraz da şans bence. Ducati. Bu ne bu ne? Ha bu kariyerde seçtik diye böyle yapmış. Tamam. Tamam. Ducati Superbike'da falan çok iyi yani. Toprağın şeyleri takip ediyorum. Orada bayağı iyiler yani. 2 ve 3. full onlar. Toprak olmasa hep birler yani adamlar. 8. sıradan başlıyoruz. Harika. Hayır hayır hayır. Yoksa nazar değmesin. Ya ben ağzıma sıçayım ya. Ben ağzımla iş yapıyorum ya. Yine sonuncu olduk ya, şaka gibi. Ne güzel gidiyordum ya. O virajda bir bokluk var.
Vur anasını satayım, vur. Vur şuraya, gebereyim <laughs> gideyim ya. Çok zor, çok. Çok zor oyun. Ben nasıl 7. oldum bilmiyorum. Abi full basmayacağız ya. Ya M1000 RR'ı en sona saklamak istiyorum. Şu Aprilia ile bir kapışalım. Bunun rengi yok zaten. M1000 RR'ı sona bırakalım. Toprağın motoruna. Şununla da yarışalım. Bu oyunu sonra M1000 RR oynadıktan <laughs> sonra silelim. Kaç? 5. sıradan başlıyoruz. Aprilia. Fena çıkış değil Aprilia. Fena değiliz. Sus Recep, sus. Ya bu ne abi? Ben buna da restart atarım. Vuruyorlar ya. <laughs> Adam vuruyor, ben vurmadım. Geçtim diye kıskandı, hasetlendi. <laughs> Vurdu arkadan. Bak çıkamadım. Adama sallayacağım diye. M1000 RR <laughs> oynayalım, çıkalım. <laughs> Start. Oyun aslında çok zevkli ama çok zor ya. Bunu böyle neyle oynayacaksın? Hiçbir şeyle oynayamazsın. Hadi oğlum. Şampiyonun motoruyla hem de 8. sıradan yapar mıyız bu işi? Çok zor. Çıkış çok iyi. Çıkış çok iyi. Bu olmaz. <laughs> Restart. Adama koydum arkadan 3 motor birden gitti. Hadi oğlum 8. sıradan. Başarabiliriz. Vurma.
Son kez restart atıyorum. Şimdi bir kere kaza yaptın mı bu yarış bitiyor. Gerçek yarış gibi anasını satayım. Hiç öyle arkadan arkadan başlamakla falan olacak işler değil yani tekrar. Çok uzun laplar falan olması lazım anca. Yamaha nereye geliyorsun Yamaha? Oğlum sus Recep. Allah belanı versin ya. Yok abi bir yerde bir patlak veriyor oyun. Yanımda yanımda yanımda, hayır ya. İsmail Dodson geçti beni, son anda 9. yaptı ama en iyi ikinci şeyimdi. Şeyle 7. Nasıl 9 ya? Arkadaşlar ben buna bir restart daha çakarım. Bu motoru beğendim. Boşuna şampiyonun motoru değil. Hadi. Bir dakika ama burada bir haksız rekabet var. <laughs> Hadi be. Valla niye yapamıyorum? Yeteneksiz miyim ben ya? 8. sıradan başlıyorum ama çok arka buraya. Aha. Bakalım nerede patlayacağız. Çok yavaş döndüm burayı.
Bu bir veda, bir tebessüm, yaz güneşine. <laughs> Evet, güzel bir oyun ama zor bir oyun ya. Vallahi çok zor. Toprak Razgatlıoğlu olmak kolay değilmiş ya. Kapatıyorum videoyu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğenip abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Toprağa başarılar. MotoGP'ye gidiyor. Hadi görüşürüz. Bye.